Merhabalar sevgili güzel dostlar. Güneşli bir başkent sabahından hepinize sevgiler, saygılar. Efendim, on Haziran tutulmasına doğru giderken bugün altı Haziran Pazar günü o gergin enerjileri yumuşatacak, yani tutulmanın yarattığı gergin enerjileri yumuşatacak huzurlu bir enerjiler nihayet bizimle birlikte. Neden? Çünkü ay bu sabah sekiz kırk altıdan itibaren yüceldiği Boğa burcuna geçiyor ve bununla birlikte bize evet e, ne getiriyor? E, huzur getiriyor, uyum getiriyor, sabır getiriyor, sükunet getiriyor, doğada olma isteği getiriyor, kendimize bakım yapma, evimizi, bahçemizi, balkonumuzu düzenleme isteği getiriyor. İşte tüm bu enerjileri e, bize e, katıyor bugün Ayın Boğa burcuna geçmesi, yanı sıra da e, yine e, Yengeç'teki Venüs ve Balık'taki Jüpiter'le de olumlu açılarının olması e, bize hem maddi anlamında hem ilişkiler, ikili ve sosyal ilişkiler anlamında e, gayet güzel enerjiler taşımakta. E, bu ayda de e, diğer gezegenlerden aldığı e, enerjileri filtreleyerek e, dünyamıza ve dolayısıyla e, bireysel anlamda bizim duygu dünyamıza yollamakta. Bugün ilişkilerimizi biraz daha sağlamlaştırmak isteyebiliriz. Bugün e, Boğa Venüs yönetiminde olduğu için e, biraz daha böyle sanatsal konularla ilgilenmek isteyebiliriz. Bugün tatlıya çok düşkün olabiliriz. Yemek yemek e, çok isteyebiliriz. E, müzikle, resimle, şiirle, e, özellikle müzikle uğraşmak isteyebiliriz. Efendim, e, yalnız tüm bunların yanı sıra e, Boğa burcu e, sabit bir burç olduğu için biraz daha inatçı ve ayak direyen olmak isteyebiliriz. Ama daha çok maddi e, güvenlik arayışı içerisinde olacağız. Sevdiklerimizi sahiplenici enerji içerisinde olacağız. Ailelerimizi aramak, sormak, onlarla vakit geçirmek isteyeceğiz. Boğa burcu bedeni ve doğayı da e, ifade ettiği için doğada vakit geçirmek isteyebiliriz. Kendimize e, öz bakımımızla ilgili bir takım şeyler yapmak isteyebiliriz. Efendim, e, yani genel anlamıyla iyi, güzel, bolluk, bereket, şans enerjileri bizimle e, diyor ve noktalıyorum. Efendim, e, hala abone olmadıysanız YouTube kanalıma, Seba Serenad adlı YouTube kanalıma da aboneliklerinizi bekliyorum. Hoşça kalın, güzel bir gün olsun efendim. Bay bay.